Sevgili izleyiciler, yine birlikteyiz. Zaman kaybolmazdayız. İyi geceler. Ee, geçtiğimiz haftalarda e, Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar, Afrika'ya kadar ve hatta İspanya'ya kadar Müslüman devletlerin dillerini, kültürlerini, şehirciliklerini ve İslam hukukunu konuşmuştuk. Şimdi bugün Profesör İlber Ortaylı bizlere bazı İslam devletlerinden bahsedecek. Hocam, daha önceki programımızda bu devletler yıkıldıktan sonra kurulan şehir devletlere, beyliklere tavaf-ı mülük dendiğini öğrenmiştik.
Tevaifi mülük, evet.
Tavaf-ı mülük. Ee, bu beyliklerden genel olarak bahsetmek istediğiniz bir şey var mı?
Hı hı, hı.
Yoksa Gaznelilere falan geçelim mi?
İki tabir e, kullandın. O, onların tasfiyi için çok iyi oldu bunları kullanman.
Hı.
Çünkü o genelde bir yanılgıdır. E, onu temsilen herhalde konuştun. E, onu tavsiye ederek işe başlayalım.
Başlayalım.
Madde bir, bu tevaifi mülük ne olduğu anlaşılıyor. Yani melikler takımı gibi bir şey söyle.
Ha, melikler beyler anlamına mı?
Ha, şimdi tabii bu parçalanmayla ortaya çıkan devletçiklerin bazıları zaten devletçik de değil, koca koca devletler. Yani bugünün Mısır'ı, bugünün Özbekistan, Tacikistan, Türkmenistan toplamı kadar bir arazi.
Yani böyle yöresel çok küçük bir şey değil. Ben tavayf-ı mülük deyince öyle anlıyorum.
İşte kocaman şeyler, evet.
Evet.
O büyük Abbasi İmparatorluğu'nun parçalanması bu ama ortaya çıkanlar devasa heyetler. Zaten bunların geçilmesi mümkün değil başka türlü. Çünkü bizim Orta Doğu ve Orta Asya'da öyle şehir cumhuriyeti falan olmaz. Yani eski Yunanistan'daki gibi bir takım polisler, işte Atinalılar, Ispartalılar, Korintliler falan veyahut ada halkları veya Batı Anadolu'da görürsün işte İonya, Efesos bilmem ne.
Hı. Hı.
Bunlar bir de konfederasyon koyuyorlar. İyon Konfederasyonu diye müstakil şehir devletleri aslında. Ama bu tip bir şey olmuyor. İki nedenden olmuyor. Madde bir, e, bunların bir kere e, zayıf olurlar. Bünyeleri yetmez böyle küçük küçük bir arazide, küçük bir şehirde yaşamaları mümkün değil.
Tek olurlarsa.
Çünkü o derecede büyük bereket olmuyor etraflarında.
Yani nasıl ayakta kalacak asker masker beslemesi için geniş arazileri bulunması lazım.
Topraktan ötürü.
Zaten bu tavaif-i mülük ortaya çıktığı zaman İmparatorluğun, İslam İmparatorluğu'nun geniş eyaletlerinin başında oturuyor. İşi ele alanlar hep komutanlar ve valiler zaten. O çok önemli. Onun için buralarda bu tip böyle bir devlet tarzı olmaz. Yani böyle bir Venetsiya, yok bilmem Firenze, Floransa, işte Toskana, Dükalığı falan, Cenova olmaz, Amalfi falan. Çünkü orada bir şehir etrafında zayıf bir zirai bölge olur İtalya'da. Gemicilik yapar adamlar. Oradan gelirler gelir. Araziler genişlediği zaman bile ana kıtadan çok Akdeniz aşırı bölgelerde olur. Yani Venedik'in bütün teritoryaları ya Adriyatik'tedir. Ya sonra Haçlı seferlerinden sonra olduğu gibi bizim Batı Anadolu ve Yunanistan'dadır. Veya işte Cenovalıların Karadeniz kıyılarında bir sürü kolonileri vardır.
Yani komşularından çok uzaklara fütuhata gidiyorlar.
E yani İtalya yetmiyor ve bunların beslenmeleri bile gemilerle etraftan gelir. Tahıl mahıl falan. O mekanizma da kurulmuştur. Biliyorsun büyük imparatorlukları besleyen yer Mısır'dır mazide. Mısır'ın buğdayı, pirinci falan böyle gelir. Papirüsü pek gelmez çünkü papirüs hiçbir yerde kağıt olmuyor Mısır'dan başka. Yani ya işlemeyi bilmiyorlar ya e, tekniğini bilmiyorlar.
Neden? Tekniğini mi bilmiyorlar? Hı.
O tartışılacak şey, ona cevap verirler. E, papirüs yapılamıyor yani. Belki saklaması da sorun. Mesela niye be pergamon, perşem, parşömen lafı çıkıyor? Bergama'dan dolayı. Orada biz pergamontu geliştirmişiz, parşömeni. Fakat o parşömen şu kağıt gibi değil.
Daha mı kumaş gibi?
Anlaşıldı mı? Hayır, daha deri gibi.
Deri gibi. Ha.
Oğlak derisi falan yani. O tip bir kağıt eğitimi yok. Onun için de kalıyor yani. Parşömen de kalıcı, papirüs de kalıcı. E, kağıda döküldüğü zaman iş zaten paçavradan falan çürüme başlamış. Daha az dayanıklı onlar. Bugünkü kağıtlar da öyle. Neyse, bu parantezi kapattık. İstihraç maddesi. E, ikinci şey bu e, büyük devletlerin ortaya çıkışı, geniş coğrafyanın. Halk da istemez öyle şehir devleti falan. Çünkü orada zirai bir topraklar var. Madde bir, onlara bir kere sulama kanalları, arklar, bentler yapmak lazım. Küçük barajlar. Bunlar hepsi böyle coğrafyası geniş devletin becereceği işler. Yapmazsa millet açlıktan ölür. Ziraat yapar.
Birkaç tane isim söylesenize şunu.
E vereyim şimdi mesela İslam hukukuna bak. İslam hukukunun en geliştiği alanlardan birisi nedir? Nedir?
Arazi kullanımı, arazi kullanımıdır tabii.
Toprak, arazi. Hı.
Kitabul Haraç Ebu Yusuf. Ebu Yusuf kocaman bir hukukçudur. Bildiğin gibi İmam-ı Azam denen Ebu Hanife'nin talebesidir. Yani bir nevi bir Hanefi mektebinin, mezhebinin hukukçularındandır. Bunlar çok mühim şeyler değildir, onu size söyleyeyim. Yani sen şimdi Hanefiyim diye Ortodoks yahut Katolik falan olmuyorsun. Bu bir hukuk anlayışıdır ve içtihatlar ortaya koyduğun özel görüler, çıkarsamalar çok geçerli ve kabul edilir bir şeyse herkes kullanır. Ebu Yusuf'un Kitab-ül Haracı'ndaki ahkam ve içtihat da bunlardan biridir. Mesela daha çağdaş bir örnek vereyim. Ee, şey Hümeyni, yani Ayetullah Hümeyni, çok söyledik bunu. Banka ve sigortayı iyi bilirdi ve onun içtihatlarını kabul ederler bir sürü başka Müslümanlar. Onun gibi bir şey. Şimdi o Ebu Yusuf çok muhteşem bir kafaydı ve e, enteresan bir hukukçu arazi bakımından. Ve bütün mesele de o sulak arazi, sulak olmayan arazi, onun veriminin ölçülmesi, ona göre işte vergi meseleleri, ona göre miras meseleleri.
Adil olması gerekiyor her şeyden evvel.
Nasıl o efendim Hristiyan gayrimüslim de olursa ne olacak, Müslüman da olursa ne olacak falan, çok büyük meseleler bunlar, o sulama meseleleri. E, büyük meseleler. Şimdi burada tabii onun için arazilerin kullanım bakımından. İkincisi, bu büyük topraklardaki devletler mutlaka kervan ticaretiyle genişliyorlar. Kervan ticareti nasıl organize edilecek? Yani bütün bunlar bakımından küçük devlet olmaz, yaşamaz. Yani bu havada beylik deyince beyliğin en küçüğü ve masumu bizim Selçukiler'dedir.
Öyle beylik deyince şehir devlet anlamıyoruz demek.
Yani bereketli Anadolu kıtasında Selçuklu İmparatorluğu parçalandıktan sonra işte ortaya çıkan Ertena yahut Eretna, işte efendim İsfendiyaroğulları, daha sonra Çobanoğulları onun adı. Efendim Hamit dedikleri Isparta, Burdur, Tekeli, Tekeli oğulları, efendime söyleyeyim Pisidya bölgesinde kurulmuştur.
Yani bunlar kendi içlerinde de mi çoğuluyor?
Antik Pisidya.
Yani biri yıkılıp biri kurulunca da mı çoğuluyorlar?
Bir şey hayır çoğalıyor değil şimdi Abbasilerden türeme onlar.
Yoksa hepsi Abbasilerden türeme mi?
Bu ama bir şey, bu laf kullanıldı da onun için söylüyorum. Atlama yapıyorum. Mesela Aydın diyor. Koca Aydınoğulları Beyliği'nin kapsadığı yer bugünkü itibariyle işte İzmir vilayeti, Denizli'nin kısmı Aydın vilayetinin kendi, bu kadardır.
Hı.
Aşağıda bir Menteşe vardır, Muğla'yı kapsar. E, ve işte Karya bölgesidir o, eski Karya bölgesine oturur. Efendim Saruhanoğulları vardır, Magnezya başkentidir, Manisa. Şimdi garip şey, bunlar eski Roma'nın vilayetlerine de uyuyorlar. İşte İspandiyaroğulları belgesi Kastamonu'da tamamen Paflagonya. Değil mi? Ee, işte Galatya bölgesi kendince bir şey oluyor. Böyle bir benzerlik var. Niye? Çünkü o toprakların teşkilatlanma ve kendini besleme kapasitesi yeni zamanda da bir nevi tekrarlanıyor. Bu Anadolu'da böyle küçük.
Revizyondan geçerek devam ediyor.
Asya'ya doğru gittiğin zaman devletlerin daha büyük olması lazım. Bu toprak kadar verimli ve organizasyona müsait değil onlar. Daha geniş. Onun için parçalanma o şekilde oluyor. Bu çok önemli bir şey. Şimdi burada e, Güle Strange yahut Strange diye bir zat var idi. Bunun İslam coğrafyası üzerindeki, tarihi coğrafya üzerindeki tetkikleri önemlidir. İslam tarihi coğrafyacılığının ikinci önemli adamı, şaşıracaksınız biraz ama Zeki Velidi Togan'dır. Onun anormal bir coğrafya kafası vardı yani. Feci bir şeydi. İki tane böyle çok muhafazalı adam vardı, muhafız.
Ha, o, o açıdan.
Birincisi şeydi, e, Mükrimin Halil İnanç. E, çok meşhur şeydir. Bir metnin kopyası yasakmış da Bibliotek Nasyonal'de gidip okuyor.
Ve ezberliyor.
Çıkıyor dışarı sigara içeceğim diye sigara paketlerine yazıyor dışarıda falan. Ve neşretti tıpatıp Düsturname-i Enveri. Yani o meşhurdur o olay. Bu kadar korkunç. Zaten dermiş yani bana Hazreti Ali'nin evini gösterin Mekke'de bütün topografiyi çıkarayım size diye. Kim kimin komşusu falan hep kafasında böyle. E, tabii Hazreti Ali'nin evini göstermek mümkün olmadığı için böyle bir topografiyi de <laughs> çıkaramadı. E, ikincisi bu Zeki Velidi Togan'dır. Volga boylarından başlayarak bütün Orta Asya coğrafyası, eski tarihi kentler, bunların bulunuşu falan, bunun kadar hafızasında yer alan bir adam yok Garp'ta, Şark'ta. Mesela ilk